Size şuraya koyuyorum. Hızlıca çok az bir ruj süreceğim. Sonra şuraları toplayacağım. Sonra çıkacağım. Evet, şuraları toplarken konuşacağım bir yandan. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günümü paylaşacağım. Şu an arkadaki sesten dolayı özür dilerim bu arada. Şu an sabah saat 9 kalktım. Hatta saat 9.30'a geliyor. 9.30'da otobüsüm var. Bir iki dakikaya hemen çıkmam gerekiyor. Denemeye gideceğim. Denemenin ardından kütüphaneye gideceğim. Bu arada niye hep aynı şalı takıyorsunuz diyorsunuz ya. Ben böyle çıkarıyorum bir şal. Sonra asla rahat edemiyorum ve direkt yine aynı şalları takıyorum. Bunun bir dört rengi falan var. Onu dönüp duruyorum sürekli. Çünkü o kadar rahatlar ve o kadar yok gibiler ki. Maalesef sınava kadar böyle alışın. Çünkü uğraşamam yani. Hemen şunları asayım ben. Ben çıkıyorum. Böyle biraz müzik dinleyerek yürürüm otobüs durağına doğru. Zaten bugün bayağı dolu dolu her şeyi açacağım, göstereceğim. Biraz yine tipimi beğenmedim ama yapacak bir şey yok. Bu arada bu şekilde giyindim komike. Şimdi bir tane Lacoste giydim, bir üstüne gömlek giydim çünkü hava biraz soğuk gibi. Bu şekilde. Şimdi çıkıyorum.
Bebeğim, ne güzel güneşleniyorsun sen. Merhaba. İyi misin bebeğim? Oy. Çok tatlı bu çocuk ya. Ne yapıyorsun bir tanem? Selam, ben geldim. Biraz tipim kaymış bir şekilde geldim. Ama kütüphaneden geldim normal olarak. Öncelikle hemen yaptıklarımdan bahsedeyim. Sabah tyt denemesine girdim. Bir tane ayt matematik, bir tane <laughs> tyt matematik denemesi yarım bırakmıştım bayramda. Onları tamamladım. Onun dışında bir tane ayt kimya denemesi çözdüm. Önceden şu ana kadar 3 tane ayt kimya denemesi analizi yapmamıştım. Onları yaptım. Hallettikten sonra bir saat boyunca da ayt geometri çözdüm. Toprak Yayınları'nın geometri kitabını bitirmiş oldum. Oradan bir 60 soru çözerek. Öyle. Şimdi de Ufuk abiyle görüşmem var. Hemen Ufuk abiye yazacağım üstümü değiştirip. Görüşmede de size bir şeyler mi çeksem aslında? Olabilir. Bu arada bugün gittiğimiz kütüphane için soracaklar kesin vardır. VIP kütüphane olarak geçiyor Konya'da. Ücretli bir kütüphane ama aylık böyle üyelik falan alabiliyorsunuz ve kahve, çay vesaire tüketebiliyorsunuz orada. Ayrıca yiyecekler falan da var. Bayağı güzel bir yer. Böyle masanızda prizler var. Ücretsiz internet var falan. Bayağı güzel bir yerdi. Ben beğendim açıkçası. Öyle. Orada gelirseniz tanışabiliriz hatta. Bu cumartesi pazar da gitmeyi düşünüyorum. Büyük ihtimalle hafta sonları giderim zaten artık. Zaten gidebileceğim bir 4-5 hafta sonum falan var. Yani umarım. Biraz değişik hissettiriyor. Ve bugün biraz kendime karşı bir enerjim modum yükseldi. Bu yüzden biraz kendimle ufak bir iddiaya girme şeyinde bulunabilirim. Ufuk abiyle bir konuşacağım. Çok absürt bir hedef olmamak şartıyla gerçekçi bir şekilde bir hedef yükseltmesi yapacağım büyük ihtimalle. Çünkü bu gerekiyor şu an biraz. Yani bundan sonra çok çalışabiliriz. Bakalım nasıl olacak. Neyse ben yine uzattım, kapatıyordum. Bir dakikadır yine boş yaptım. Zaten haber vereceğim size. Görüşürüz.
Bakın bu bayramdan önceki hafta ve şu pazartesi bayramın ilk günü. Baya kötü geçirdiğim bir haftaydı yine. Bu arada şunların hepsi tamamlandı. Bunların hepsini tamamladım. Aslında bakıldığında şunu da bir hedeften saymazsak 2-3 tane eksiğim var ama onlar da biraz böyle zaten çok zaman alan hedefler. Biraz zaman alan hedeflerim kaldığı için zaten haftalık saat sayım bayağı düşük. Soru sayım da aynı şekilde. Denemelerin analizinde de eksikler var bu arada. Şimdi şuralarda hemen tamamlandı yapayım ben. Yaptıklarımı işaretleyeyim. Ufuk abiyle 1-2 dakikaya görüşme yapacağız. Bugün 5 saatteyim şu anda. Bir de ben bugün değişik bir gaza gelme şekli yaşadım. <laughs> Biraz gerçekçi olmayan bir hedef koymaya başladım kafamda.
Nasıl? Hı. Nedir o? Gerçekçi olmayan şey. Ben kesin gerçek bulurum da.
Gel yok hiç bulmaz.
Hı. Hangi bölüm? Oo.
<laughs>
Fişek gibi bölüm ha.
Ama kalmış 40 gün.
E tamam. Harbi performansını 40 gün sergilemen lazım. Ki AYT, bak TYT olmuyor dediğin an TYT'yi toparlamak zor. Ama şey öyle değil.
Evet.
AYT öyle değil. AYT çalışırsın olur. Çalışırsan alırsın. Çalışmazsan hayatta alamazsın diyeceğim bir hedef bu. Sen ne zaman koydun bu hedefi? Nereden çıktı bir de? Zaten bu arada şöyle söyleyeyim sana. Kesin kazanırım diye Türkiye birincisi olan da diyemez.
Evet.
Öyle bir dünya yok.
Aynen.
O yüzden ben hani ihtimalim var derken kazanamazsın diye demiyorum.
Hı.
Kendine bunu inandırdıysan, ki inandırmışsın belli ki. Bu öyle yapay bir motivasyon olmaz. Bunun altı çok dolu olur ki ben de çok mutlu olurum. Yani sen böyle bir hedefi, ben sana söyleyeyim, yolunda bunun mücadele etmek bile çok anlamlı. Ciddi bir hedef. Bunu gerçekten istiyorsan bunun için her şey yapılır yani. Nasıl geçti tatil? Bir dinlendin belli ki.
Evet, iyi dinlendim.
İyi, güzel olmuş. Tamam, şimdi bunu gümbür gümbür toplamak gerekiyor bu iş.
Evet.
Yani kalan bu. Programını açacağım bir yandan. Ne kadar süreli yapalım? Bir haftalık mı yapalım? Pazartesiye kadar mı yapalım? Onu sen karar ver.
Aslında abi sana sorun olmayacaksa pazartesiye kadar yapsak da ben biraz böyle tamamen kendimi verip 4-5 gün geçirsem.
Başka sorun olmaz canım, niye sorun? Şimdi neyimiz var? 3 gün var aslında. Cuma, cumartesi, pazar. Çalışma saati hep diyoruz yani. Çalışma saatinin düşmemesi lazım İlayda.
Abi bu arada abi sen iddiayı kazandın.
İddiayı kazandın değil mi?
Hı hı.
Bu da yemeği neydi?
Evet.
Her türlü atıyorum denemeden sonra çok odaklanamıyorsun diyelim, tamam mı?
Hı.
Uzaklaştır kendini odaklanamadığın ortamdan. Her türlü katkısı olur yani.
Sen bu 3 günlük hedefe sarıl. Şeye çok takılma. Günlük tarafa bakarsın. Diğer taraftaki programı bozmadım pek.
Hı hı.
Yani çalışacağım şeyler belli. Her gün matematik, fizik, 2 gün kimya, bir gün biyoloji. Günlük 6 saat hedefini çok ciddi bir şekilde oturt.
Tamam.
Onu arttırmamız lazım ilerleyen zamanda.
Bir de şey diyeceğim. Ben başta bilerek söylemedim. Video kaydını aldım da görüşmemizi çok merak ediyorlar. Azıcık bu kısmını koyabilir miyim videoya?
<laughs> Olur olur ama benim saçmalamadığım kısım. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
İyi bakalım.
Tamam, sağ ol abi. Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak. Rica ederim bu şeyi. Senden rica ediyorum bu 6 saat olayını
Tamam.
es geçmeyelim.
Görüşürüz.
Hadi bay.
Şimdi 3 günlük program yaptık. Görüşmeleri merak ettiğiniz için de böyle video çekmek <laughs> istedim. İnşallah yarar dokunmuştur. Çünkü bayağı sorununuz oluyordu. Gördüğünüz gibi Cuma günü paragraf, matematik branş. Ondan sonra sosyal fen branş, integral, itme çizgisel momentum ve organik çalışacağım. Böyle bir program yaptık. İnşallah video çekeceğim, zaten görürsünüz. Umarım bugünü beğenmişsinizdir. Ben açıkçası bayağı mutlu oldum bu tarz çektiğim videoya. Çünkü biraz kütüphanede verim aldım açıkçası çalışmamdan. Öyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biraz net bir şekilde hedefimi söyledim aslında ama şey değilim. Çok büyük konuşmayayım. Olmazsa mezuna kalırım falan diyecek biri değilim. Sadece bu hedef beni çok fazla derse itti bugün ve çok garip bir şekilde, yani çok uzun zamandır olmayan bir şeydi bu. O yüzden böyle bir hedef koymanın bana yararı olacağını düşündüm. Olursa mükemmel olur. Yani aslında olmasına olan inancım çok düşük ama olursa mükemmel olur. Yani çok iyi bir şey başarmış olurum. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Sadece bu hedef beni çok iyi bir şekilde çalışmaya itmiş olur ve normaldeki olan motivasyondan daha çok çabalamış olurum. Çabalamak bile içimi rahat ettireceği için zaten pek bir sıkıntı yok. Hedef belirlemek cidden önemliymiş. Bunu <laughs> sınava 40 gün kala fark etmek de biraz değişik bir ironi ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.